Fanatik Web T V'den herkese merhaba. Konuğumuz Fanatik Gazetesi Galatasaray muhabiri Sayın Raşit Altun.
Merhaba.
Biliyorsunuz e, pazar akşamı çok kritik bir maça sahne olacak Süper Lig'in yirmi yedinci haftası. Galatasaray ile Fenerbahçe Ali Sami Yen'de karşılaşacak. Bu maçla ilgili görüşlerinizi alabilir, alabilir miyiz?
Şimdi bir kere hani yani Türkiye'de Galatasaray Fenerbahçe maçları hariç da derbiyle oynanıyor ama e, Fenerbahçe Galatasaray maçı ya da Galatasaray Fenerbahçe maçı çok farklı.
Ayrı bir havada oynanıyor.
Çok ayrı bir havada oynanıyor. E, ben iki takımın da kaybetmemesi kesinlikle gereken bir maç ama beraberlik de iki takımı şampiyonluk yarışının dışında bırakıyor.
Evet.
Kaybeden zaten tamamen yarış dışı kalıyor. E, iki takıma beraberlik de yaramıyor. Ama bence iki, iki takım hocası da kontrollü başlayacaklar. Özellikle e, Aragones'in ilk maçta da Fenerbahçe dört bir kazandı ama atak oynayan, hücum oynayan takım Galatasaray'dı. Aynı senaryonun yine Ali Sami Yen Stadı'nda da tekrarlanacağını düşünüyorum. Galatasaray takımı doğal olarak yani yıllardır hücum futbolu oynamaya alışık bir takım ve ona çok yatkın ve hani defans kapan deseniz bile Galatasaray takımı kapanamıyor maalesef.
Öyle yat, ona yatkın bir havası var.
<laughs> Yani maalesef demeyeyim de Galatasaray takımı daha ofansif oynayacak. Fenerbahçe bence daha kontrollü oynayacak. Daha az hata yapan e, maçı kazanacak diye düşünüyorum. Ben beraberlik tabii ihtimal ama beraberlik olacağını düşünmüyorum açıkçası. E, Fenerbahçe'de özellikle Volkan ve Lugano'nun bu maçta e, yıldızlaşabileceğini düşünüyorum. Galatasaray için de Arda ve Milan Baroş'un oynarsa ki ben şahsen oynayacağına inanıyorum. Bülent Korkmaz'ın e, Lincoln'u oynatacağına inanıyorum. Lincoln'un de e, bu maçta çok önemli bir figür, ol, figür olduğunu düşünüyorum. Bülent Korkmaz Lincoln'u oynatacak e, iki nedenden dolayı oynatacak. Birincisi Lincoln'u oynatıp performansı eğer maçı kazanırsa diyecek ki işte ben e, Lincoln'u sakladım e, ya da çalıştırdım, bu maçı hazırladım. İyi, evet kullanacak.
Ve karşılığını aldım.
İyi oyna, iyi oynadığı zaman bunu söyleyecek. Eğer kötü oynarsa da diyecek ki alın kardeşim ben bu adamı niye oynatmadım? Ortada deyip Lincoln'u yani bomba gibi sahaya bırakacak. Topu ona atacak bu sefer diye düşünüyorum.
Yani Bülent Korkmaz'ın kafasında öyle bir şey vardır diyorsunuz yani.
Yani eğer Lincoln'u oynatırsa bu olacak diyorum ben. Yani belki kafasında adamın böyle bir şey yoktur ama yani oynarsa ve iyi oynarsa diyecek ki ben hazırladım, hazır değildi. O yüzden oynatmadım daha önce. Kötü oynarsa diyecek ki alın kardeşim işte yani e, karşılığını alamadım diyecek.
Güvendim ve karşılığını alamadım.
Ben maçın maçın ben gollü olacağını düşünüyorum.
Sonuç olarak pardon.
Tabii bu tip maçlarda yani skor vermek gerçekten çok aldatıcı ve yanıltıcı oluyor. Hani skor veremem ama maçın yani iki gol ve iki golden fazla gol olacağını düşünüyorum. İki takımın da gol atacağını bir sıfır, iki sıfır ya da hani o tip biteceğini bitmez de hani iki bir, üç bir kim kazanır pek bilemiyorum ama
Galibiyete yakın olan taraf kimdir?
ya şimdi tabii ki iç saha, kendi sahasında oynamak her takım için avantaj biliyorsun.
Biraz daha.
Derbilerde kendi sahasında oynayan takımlar genellikle kazanıyor. Son yıllarda bu böyle. Ee, mesela Fenerbahçe son Alex geldiğinden beri iki kere Ali Sami Yen'de kazanmış. İkisinde de Alex oynamıyorken. Hani son yıllarda Fenerbahçe Kadıköy'de hep kazanıyor ama o on, on kez kazanmış galiba. O tarihten bu yana da Ali Sami Yen'de sadece iki kere kazanabilmiş. İkisinde de Alex yok. E, Pazar günü de Alex yok. Bence de Alex'in olmaması Fenerbahçe için bir avantaj. Çünkü daha mücadeleci bir takımla on kişi, yani kaleci hariç on kişiyle sahada olacak. Bir de e, Guiza'nın ben bu maçta çok etkili olacağını düşünüyorum. E, Fenerbahçe taraftarı özellikle hani çok memnun değil ama bence Guiza iyi bir oyuncu ve hani bu tip maçlarda mesela Beşiktaş maçında da iyi oynamıştı. E, milli takımda da iyi oynuyor ki İspanya milli takımına bir oyuncu seçiliyorsa artık yani bu oyuncuyu tartışmanın, yani Fernando Torres'le David Villa'nın yedeği bir oyuncunun tartışılmasını yanlış buluyorum.
Kalitesi ortadadır.
Bu maçta bence Guiza da kendini gösterebilir.
Teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bir başka konuğumuzla tekrar karşınızda olacağız.